Neşeli Keşifler kanalına hoş geldiniz. Bu videoda uçakların neden Tibet'in üstünden uçmadığını öğreneceğiz. Gökyüzündeki uçakları anlık olarak görebildiğimiz Flight Radar uygulamasına bakacak olursanız, Tibet üzerinde bir tane bile uçak olmadığını görürsünüz. Uçaklar Tibet'in çevresinden dolaşarak gidecekleri yere doğru hareket halindelerdir. Hiçbir pilot kısa zamanda varacak olmasına rağmen Tibet'in üzerinden geçmek istemez. Peki, bunun nedeni tam olarak ne? Gelin, detaylara birlikte bakalım. Uçaklar yolculukları sırasında Tibet'i adeta dolaşarak geçerler. Hiçbir uçak Tibet'in üzerinden geçmez. Tibet'in üzerinden geçtiklerinde daha kısa süre gidebilecekken neden çevresini dolanıyorlar sorusunu birçoğumuz merak etmişizdir. Bunun en önemli nedenlerinden birisi Tibet için kullanılan dünyanın çatısı benzetmesidir. Bu öylesine bir söz değildir. Tibet'in arazisi hakkında oldukça önemli bilgiler verir. Bölgede arazi engebeli ve ortalama yükseklik çok fazladır. Bölgedeki alçak alanlar bile üç bin metre yüksekliğindedir. Tibet'te acil bir durumda uçakların güvenle alçalabileceği bir ortam bulunmamaktadır. Bu da demek oluyor ki uçakta yolculara verilen oksijen yetersiz kalabilir. Ortalama yüksekliğin dört bin beş yüz metre olduğu bölgede kabin basıncının düştüğü acil durumlarda gerekli irtifaya inilemediği takdirde yolculara oksijen sadece yirmi dakika yetebilir. Yüksek ve dağlık bir bölge olan Tibet semalarında türbülans riski artar. Tibet platosu ve çevresindeki türbülansların şiddeti çok fazla olacaktır. Hava akımlarının dalgalar halinde ve farklı hızlarda yukarı aşağı hareket etmesi sonucu ortaya çıkan türbülans durumunda yolcular için bu dayanılmaz olacaktır. Tibet'te dağların üstü oldukça soğuk, bu da jet yakıtının donmasına neden olabilir. Standart Jet A bir yakıtının donma noktası eksi kırk yedi santigrat derece olarak belirlenmiştir. Bölgede sıcaklıklar hep aynı kalmamasına rağmen dağların üstünden geçen bir uçak için soğuklar tehlikeli olabilir. Olası bir kazada büyük kayıplar yaşanabilir. Bölgenin dağlık ve engebeli olması uçak kazasında insanların zorlu şartlardan dolayı hayatta kalma ihtimalini düşürür. Yanı sıra bölgede uçaklardaki radar sistemini destekleyecek radar sisteminin de bulunmaması yardımın epey gecikeceğinin habercisidir. Videomuzu beğendiyseniz abone olup bildirimleri açar mısınız? Sonraki videoda görüşmek üzere, iyi günler.